Don't forget to breathe. Breathe. 'Cause every poison word that's on your breath makes me hate the smell of cigarettes. 'Cause I know this world is beautiful, but you're making me so cynical. I don't see this working anymore. I'm just sitting here killing time. Yeah, I know this world is beautiful, but I barely see it anymore. Go ahead, watch me walking out the door. I'm letting you go this time. So don't forget to breathe. Just breathe. I guess I let you take the best of me, but I just pushed it down and let it be. So see clearly. I hate the fact I've gotten used to this, but I don't need to be a part of it. So I made up my mind now.
Baksana.
Tadına baksana.
Neden bilmiyorum ama senin yaptığın çok belli. Kafelere falan. Farkındaysan hiç artık kahve almıyorum. Çünkü şimdi çok heyecanlıyım. Merve ile Umur'a tişört yaptık. Yani böyle tasarım falan işte sevdikleri şeylerden. Şimdi onu aldık güvenlikten. Şimdi bu Umur'unki.
Biliyorum.
Böyle bir tişört o Venom falan böyle çok seviyor. Marvel falan. Bence güzel oldu. Evet. Bu da Merve'nin. Normalde bu Sally'nin saçları kızıl biliyorsunuz. Biz bunu Merve'nin saç renginin tonuna boyadık. Bence bunu beğenecek ya. Güzel oldu.
Bence de sever, evet.
Umarım beğenirler ikisi de. Ben bunu pazar günü yayınlayacağım. İnşallah o zamana kadar Merve'ye vermiş olurum. Yoksa videodan görmüş olacak.
Videoya koyma.
It would never be the same. It's like you're gone when you're still here. Will I lose? Oh, I don't wanna lose you. This old apartment, I swear it feels smaller. There's nowhere to breathe. We don't look at each other, we don't. So I just go. And we should be talking, not hiding the problem. Oh.
Günaydın.
Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream.
Gerçekten bu mevsimde Ağustos tercih mi ediyorsun?
Ya tercih değil. İkisini de seviyorum. Ama full Ağustos ya da full bu olsun istemem.
Tamam. İkisinden biri sonsuza kadar gidecek.
O zaman Ağustos.
Ağustos'u mu seçersin?
Evet.
Ben de olduğum için mi?
Evet, kedici.
Aklına bile gelmemişti.
Whispers that it finds.
Yaz bitiyor.
Yazın bitiyor, evet. Yani Eylül'e geçiyor.
The walls are listening when we talk.
Tam böyle okul başlıyor.
Okul başlıyor. O anksiyete.
Okul. Evet, şimdi dışarıda aşırı yağmur yağıyor. Sipariş vermenin etik olmadığı bir yağış var şu an ve evde hiç yemek yok. Yani işte kahvaltılık malzeme, akşam yemeği malzemesi yok. Çünkü ben hiç yarınki hava durumu falan farkında değildim. Yarın beraber alışverişe çıkarız diye düşünmüştüm. Bu şartlar altında kahvaltı hazırlamamız <laughs> gerekiyor. Allah'tan şundan böyle 5-10 tane stokladık. Evet. Oh, sıcacık ekmek, sıcacık. Evde malzeme olmadığı için şu şekil bir kahvaltımız var. Domates, ekmek, zeytin, hellim peyniri. Bence yeter. Daha ne olacak? Şimdi bu benim mikrofonummuş. She's the girl that no one ever know. And I said hi to she's too shy to say hello. She's just waiting for that. Hakan utandığı için kameranın karşısından gitti. Ben de tek başıma şarkı söyleyemem. Ya bu arada tam tarih ne zaman bilmiyorum da bir ara böyle herkes Harry Potter kılığına falan girecek. Sadece, sadece oturun ve benim kılığına gireceğim şeyi bekleyin. Çünkü birebir aynısını yapacağım. Hakan da bilmiyor ama o kadar güzel olacak ki. Ben şöyle beklentiyi normalde arttırmayı sevmem. Çünkü hayal kırıklığına uğratmaktan nefret ederim insanları ama...
İnsanlar benzemedin diye neden hayal kırıklığına uğrasın?
<laughs> Hayır ya, öyle...
Allah kahretsin, Büşra Luna olacaktı. Olamadı.
Luna değilim bu arada. Aa, spoiler verdim. Peki senin Harry Potter'da en sevdiğin kadın karakter kim?
Hiçbiri.
Hiçbiri mi?
Molly'yi seviyorum anne.
Molly. Oh. Benim en sevdiğim kadın karakter Profesör McGonagall.
Ha. Hı hı. Hı hı.
Senin de mi o?
I should slow down, take it easy. I just keep on staring at my phone.
Repros.
Yeah, my head's spinning much.
Typical back alley fix-up.
I know I have burned you once before, You can chew me up and spit me out if you don't.
Çok yağmur yağdığı için markete gidesim yok.
Hı.
Evdeki malzemelerle yapabilecek bir şey bulmamız lazım. Düşün. Düşünüyor musun hala?
Bir bakacağım ne var bilmiyorum ki. Bundanı.
Lavaşımız var.
Evet, bundanımız var. Şey falan da vardı geçen. Mozzarella peynir gibi bir şey aldık.
Oo, aklıma getireni mi düşünüyorsun? Benim düşündüğümü düşünüyorsun. Aynı anda. 1, 2, 3.
İki.
Dürüm.
Pizza. Pizzamsı bir şey hayal etmiş.
Şurada böyle dürüm gördüm diye. Dürüm derken şey, kaşarlı dürüm bildiğiniz.
Ondan sıkılmadım da farklı bir şey.
Sıkıldım. Hadi tam pizza yapalım. Gel buraya. Bak şöyle. Şöyle. Gel pizza yapalım.
Sen niye Amerikalı gangsterları <laughs> Allah Allah.
Aa, düşük ben de yiyorum. He, yo.
Evet. Evet, soslarım, daha doğrusu malzemeler burada. Sos hazırlayacağız. Sence nasıl olacak?
Senin sosun kötü olacak.
Sosu geç.
İncecik böyle, hamuru incecik bir pizza yapıyormuşuz gibi olacak bence. Ve aynı zamanda lavaşı tam buğday olduğu için diyet.
Ama
Aynen kanka, diyet. Pizza.
sen bu çizgili eşofmanları giydiğinden beri bir tırrek oldun.
Ya Hakan!
Ne ama hareketlerin çok garip.
Ben her zaman böyleyim.
Hayır, değilsin.
Ben her zaman böyleyim.
Değilsin.
Benim en sevdiğim özelliğim. 3 saniye içerisinde aklına gelen ilk şey. 3, 2, 1, 0. Hala aklına.
Ya çok zor bu soru.
Hiçbir şey bulamadım.
Çok var çünkü.
Evet, pizza konusunda
Pizza demeyelim bence. Ya pizza diye sunarsak çok şey olur.
evet, pizza diye sunmamalıyız. Kapağı açık bazlama tost.
Sadece bazlama.
Baz.
Baz. Evet, tamam.
Bu arada Hakan'ın tabağının altında tartı var.
Evet.
Koyduğu zeytini, salçayı falan tartarak koyuyor. İşte bu adam böyle kilo verdi. Nasıl kilo verdi diye soranlar var ya, işte böyle kilo verdi. Sen lisede nasıl biriydin?
Ha, şu an olduğum gibiydim ya.
Hiçbir şey değişmedi mi? Kimseyle konuşma.
Genelde evet pek. Ha, sen lisede nasıldın?
Yani ben de aslında şeydim, kendi halimde falandım. Yani ilk sene 9. sınıfta falan herkesle çok iyiydi aram. Sonra lise 2'de tek hani yakın bir arkadaşım olmaya başladı. Ve ben sadece onunla takılıyordum. Kendi halimdeydim aslında. Bizim lisede öyle çok işte aşırı popüler tipler falan yoktu. Yani böyle işte olur ya dizilerde, filmlerde falan. Böyle çok havalı olan, Koridorda yürüdüğü zaman herkesin ona baktığı falan.
Ha.
Derslerim nasıldı? Bizim sınıf genel olarak çok zeki bir sınıftı. O yüzden bence o sınıfa göre çok kötüydüm. Ortaokula kadar ben aşırı çalışkan bir çocuktum. İşte ne bileyim SBS puanım 412 falan yani o şeyde.
Onun ismi hala SBS değildir herhalde.
Hayır canım.
Değişmiştir 40 kere belki de.
LGS olabilir, yok.
Liseye geçiş sınavı.
Evet, LGS galiba.
Seviye belirleme sınavı.
Hiç de fena değilsin. Gayet hakimsin konuya. <laughs> En azından girdiği sınavın.
İsimlerini biliyorum.
Aynen. Ama lise 2'den sonra bir bozdum ben. Zaten şeydim, yani dil okuyordum ben. Matematik yok, bir şey yok. Hani çok da aslında yani bir tek İngilizce dersine çalışmanız gerekiyor. Haftada full İngilizce dersiniz var. Üniversitede nasıl biriydim? Özetler misiniz insanlara?
<laughs> Üniversitede ikimiz de korkunç iki öğrenciydik. Özellikle tanıştıktan sonra zaten ilk ikinci hafta falan.
Ya benim ilk başta bu arada derslerim falan iyiydi. Çünkü
Benim deydi, ben 90 falan alıyordum.
İlk başta benim de bayağı iyiydi derslerim. Hani gerçekten şeydim böyle, istemediğim bir bölümde okuyordum. İşte turizm rehberliği. Ve turist rehberi olmaya hiç niyetim yoktu. O yüzden okulu yani 4 sene boyunca bu okul nasıl bitecek? Neyse bari ders çalışayım falan modunda okula gidiyordum. Sonra Hakan'la tanıştım ikinci hafta ve biz ikimiz de bölümü okumayı istemiyoruz ama bitirmek zorundayız ya. <laughs> Hiç okula gitmiyoruz. Bir kere saat bilmem kaçta ders başlayacak falan.
Ne?
Bir anda PUBG oynamaya başladık ve PUBG oynamak için okula gitmedik. <laughs> Derse ektik.
O zaman telefona yeni çıkmıştı mobile'ı. Böyle keyifliydi. Bir de beraber oynuyoruz işte. Oyunda da Büşra bir şey yapıyor. Hani birilerini öldürmeye de kaçma derdinde değil. Yerde kıyafet buluyor işte ben. Aa bu nasıl oldu diyor, deniyor falan.
İstemediğim bölümü okumak gerçekten dünyanın en zor şeyi ya. Yani genel olarak zaten bölüm seçerken Kuşadası'nda diye <laughs> seçmiştim. Ya zaten biliyorsunuz dil bölümünden çok fazla seçenek yok. İngilizce öğretmeni oluyorsunuz. Mütercim tercümanlık okuyabiliyorsunuz. İngiliz dili ve edebiyatı okuyabiliyorsunuz. Turizm rehberliği okuyabiliyorsunuz. Ya ben bu mesleklerden hiçbirini istemiyordum. Ha bir de şey tabii işte Fransız dili ve edebiyatı ya da Fransızca öğretmeni, Almanca.
Ya dil işte, evet. Aynen.
Evet. Yani genel olarak ya öğretmen olabiliyorsunuz hani bütün dillerin. Ya ben bunların hiçbirini istemiyordum ama tercih yapmam gerekiyordu. İşte bir gün böyle yemek masasında oturduk ablamla beraber bana okul bakıyoruz ama hani böyle şeyiz. Çok kötü bir durumdayız. Hani ne yapacağım ben yani, anladın mı? Bilmiyorum. Hiçbir şeyim yok.
Masadaki malzeme sayısı kadar az seçenek.
<laughs> Aynen. Sonra işte böyle bakıyor falan, böyle okuyor tek tek. Aa dedi, bu okul Kuşadası'ndaymış dedi. Sonra geçti bölüm böyle oldu. Hangi bölüm o?
Fark etmez. Bas. Benim de öyleydi bu arada.
<laughs> Seni tebrik ediyorum. Dedim hangi bölüm o falan. Turizm rehberliğiymiş dedi. Ben aa iyi hani turistleri gezdiririm. Kendim de gezmiş olurum falan dedim. Sanki hani o özgüvene sahibim. Ben insanlarla iletişim falan böyle çok kuramam. Yani tanımadığım insanlarla direkt sıcak bir iletişime geçemiyorum. Neyse dedim. Sevmediğim bir bölüm okuyacağım. Okey ama en azından Kuşadası'nda okurum. Ki hayatımın en güzel 4 yılıydı ya. Kuşadası'nın en güzel plajının yanında bir apart otelde kalıyordum ben. Yani böyle çok tatlı bir pansiyon gibiydi.
Evet, yani çok az bir süre ben yurtta kaldım. Yurtta kalmak çünkü birazcık zor geldi bana.
Zor evet KYK.
Senin yurdun da çok daha kötüydü.
Benim yurdum inanılmaz kötü. Büşra'nınki otel.
Otel.
Bildiğin otel ve yeni yapılmıştı. Bence en iyi ilk 10'da falandır.
Bence Türkiye'nin en iyi belki de KYK yurdudur. Nasıl biliyor musunuz? Kuşadası'nın en tepesinde full deniz manzaralı ve şey böyle içindeki her şey yepyeni.
Okulun dibinde.
Yemekler de fena değil.
2-3 kişi falan kalınıyor değil mi odalarda?
Evet.
Bizde 4'ten aşağı yoktu. Askerdeki dolaplar var ya böyle şey dolap.
Muhtemelen bilmiyorlar. <laughs> Demir dolap.
O, aynen demir küçücük böyle şu kadar falan, gerçekten bu kadar. Yani dizyon üst altı ama hani alması çok zor. Kapağı açıyorsun, yatak arkandaki yatak dibinde, oraya çarpıyorsun böyle o kısacık alandan almaya çalışıyorsun.
Ben bir kere şey yapmıştım. Gece böyle inanılmaz acıktım ve gerçekten hani yiyebilecek hiçbir şey yok odamda. En son şey yapmıştım. Ütünün üzerinde havlu peçete sermiştim ütünün üstüne. Bir dilim ekmeğim vardı ama böyle çok kurumuştu yani yenecek durumda değil. Ütünün üstüne onu koyup ısıtmıştım. Sonra üstüne tereyağı <laughs> sürüp onu yemiştim. Hani ben sonra direkt apart otele geçtim. Direkt böyle Kadınlar Denizi plajı var Kuşadası'nda. Böyle çok güzel. Yani ayağınızı soktuğunuz zaman ayağınızı görebiliyorsunuz. Yani böyle temiz bir deniz. Onun böyle dibinde bir tane apart otelde kalıyorum.
Yok.
Mayıs ortasında falan denize girmeye başlıyorsunuz. Ben çok seviyordum öğrencilik hayatımı. Sadece bölümümü sevmiyordum. Zaten mezun olduktan sonra da hiç yapmayı falan düşünmedik açıkçası. Aslında güzel bölüm bu arada ve işi yaparsanız gelir falan da çok yüksek bu arada. Yaparsanız gerçekten hani güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Ben sonra İstanbul'a döndükten sonra Beykent'te okudum bir de mesela. Orada da mesela çok güzeldi bölüm olarak. Yani mutluydum, anladın mı? Hatta bir kere grafik tasarımda hani çok fazla sınava girmiyorsunuz. Genelde böyle şey oluyor. Genelde böyle size hani tasarım ödevi falan veriyorlar. İşte logo tasarlama, zart zurt böyle bir şeyler. Bir tane ödevimi ben yaptım, bitirdim. Çok güzel oldu falan böyle. Neyse gece bir anda yanlışlıkla sildim ödevi ve teslim tarihi yarın. Teslim etmem gerekiyor. Ağlayarak Hakan'ı aradım. <laughs> Ve tüm gece boyunca ödevimi tekrar baştan beraber yapmıştık. İşte bir taraftan FaceTime açık, bir taraftan böyle o yapıyor. İşte bana yolluyor, işte yaptığı şeyleri falan ben birleştiriyorum falan. Abi her şeyime bu kadar yardım ediyor olamazsın. Öğrencilik <laughs> hayatı, iş yerinde bile hani öyleydi. Biz aynı şirkette çalışıyorduk. Onda bana yardım ediyordu. Sen benim annem misin?
Yani karşılıklı sen de ediyorsun.
Ben, mesela şöyle, ben şirketteyken çok böyle şeydim, sorumluluk sahibi bir insandım. Hiçbir şey unutmam. Bana bir görev verdiysen o görev bitti yani. Hani unutma riskim sıfır. Hakan'ın görevlerini falan da yapması gereken şeyleri de hep hatırlıyordum. İşte bunu yaptın mı? Şunu yaptın mı? İşte bu tamam mı? Bu dosyayı gönderdim mi? Hani sürekli Hakan'ı hatırlatıyordum. Böyle <laughs> sonra ben kurumsal hayata veda edip gittim.
Ah midem bulandı.
Sen devam kanka. <laughs> Devam bakalım.
Dur kaslarım ağrıyor, vurma.
Evet Hakan.
Dur ya.
<laughs> Oğlum zayıflıyorsun. Çok mutluyum ya. Vallahi bak aşırı mutluyum gerçekten. Mikrodalgaya koyduk. Hiçbir fikrimiz yok. Bizi yargılamayın. Sonucu gördüğünüz zaman artık ne çıkacak bilmiyorum.
Deneyeceğiz bakalım.
Gel bir tane dans şey yapalım.
Ne?
Pizzamız olurken. Öyle el yapma, böyle. Böyle dön. Şimdi böyle dön bakalım. Şimdi ben seni belinden tutacağım, aşağı doğru at kendini.
Aa, atarsam kafamı vururum büyük ihtimalle.
Tamam sen beni tut.
Tutuyorum.
Ya Hakan ya. Gel güven testi yapalım mı?
Güven testi. Yeter, hadi bakalım.
Ben sana bayağı güveniyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Ya tutmuyorum.
Tutuyordum ama hani sonuna kadar gitmedim. Ben...
Alright, hazır mısın? Bırakıyorum.
Hı hı.
<laughs> Sola doğru düşerken o kadar geç tutuyorsun ki.
Bilerek yapıyorum onu. Çünkü o zaman...
Gel, dön. Hadi bakalım bana güveniyor musun? <laughs> Tutamam diye çok korktum.
Bence de o riski almayalım.
Final product böyle oldu. Bu çok güzel görünmüyor. Yani bu biraz fazla pişti ama bu çok güzel görünüyor. Bence başarılı. Ne diyorsun?
Yani görüntü güzel.
Gayet. Pizzacı açalım. Evet. Şaheserimiz burada. Tım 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 tım.
Şöyle parmağımla çeviriyormuşum falan.
Öyle efekt yaparım ben sonra. Sen şey çevir. Evet, Somer Şef tadıma geçti.
İlk sen dene.
Bence başarılı. Ne diyorsun?
Yani.
Pizzacı açalım. Evet, şaheserimiz burada.